Merhaba, saatler yirmi üç otuzu gösteriyor. Bayram tatilinde üç dört günlüğüne ailecek bir yerlere gidelim diye konuştuk. Ve minik bir tatilcik yapmaya karar verdik. Bazı sorunlarımız var. Ne kalacağımız yer belli, ne gideceğimiz yer tam olarak belli. Yani hakkını yemeyeyim. Gideceğimiz yer <laughs> birazcık spontane.
Spontane.
Aslında bazı yerler belli. Öncelikle hedefimiz Ege'ye gitmek. Sonraki hedefimiz ise İzmir'e ulaşmak. Bunun ne kadarını gerçekleştirebiliriz biz de bilmiyoruz. Yani ne çıkarsa bahtına konseptli bir üç dört gün olacak gibi duruyor. Bu şekilde. Birazdan yola çıkacağız.
Evet. Öyle bir...
Yok yok, manzara da yok arkasında, baktım.
Nasıl yok ya?
Yok yok.
Nasıl yok ya?
Mesela ben size o göl kenarında çektiğim şeyde mesela nasıl arkada ev mevle bele kadar falan güzel çıkmış yani. Evin gölgesi çıkmış.
Senin gibi profesyonel değiliz.
Profesyonel değilim ben. Tahmin.
Becerikli adamsın. Çıkmazsa o kadar.
Şimdi danada şöyle bir şey var.
Evet, şu an neredeyiz?
Şu an Çanakkale Boğazı'nı geçiyoruz.
Hangi feribotla?
Eceabat Çanakkale feribotuyla.
Saat kaç? Sadece merak ediyorum.
Saat daha, saat daha beş buçuk.
On numara. Gerçekten on numara.
Selam. Ee, İzmir'de son günümüz değil. İzmir'de son akşamımız. Bazı videoların tahmin ettiğim gibi olmamasını video bittiğinde anlıyorum genelde veya montajını falan yaptıktan sonra anlıyorum. Ama bu videonun hayal ettiğim gibi olmayacağını daha çekerken anladım. Çünkü çok çorba gibi oldu. Ama yapacak da pek bir şey yok gibi. İzmir'e gelecek olursak. İzmir'i çok sevdim. İzmir'in denizini, insanını, yaşayış tarzını çok fazla sevdim. Zaten üniversitede ilk tercihlerimden biriydi. Yani istediğim bölümde ilk tercihim burasıydı. Olmadı. Yarın muhtemelen bu saatlerde İstanbul'da olmasak da İstanbul'a bayağı yakın olacağız muhtemelen. Bu durum beni bir miktar üzüyor. üç yaşındayken tatil dönüşünde, e, evin önünde bu eve girmek istemiyorum, lütfen tatile geri dönelim diye ağlamışım. Yani içten içten yine benzeri bir durum yaşayacağım. Bunun farkındayım. <laughs> Burada yaşayan insanların normallerinin benim bu geçirdiğim üç gün olması beni bir miktar daha üzüyor. Çektiklerime gelecek olursak nasıl düzenleyeceğimi bilmiyorum. Kafamda hiç oturtmadım. Sesim geliyor mu şu an onu bile bilmiyorum. Çok fazla böcek var. Cırcır böceği galiba. Video çekmeye az zaman buldum. Yani daha çok konuşmalı olsun istiyordum ama olmadı. Üç gün olduğu için her güne işte şunu da yapalım, bunu da yapalım falan diye sığdırdık. O aralarda da benim video için düşündüğüm şeyleri gerçekleştirme gibi bir fırsatım olmadı. Bu şekilde. Yani şu an her şey çok saçma. Videonun açısından muhtemelen bu videonun gidişatına kadar her şey çok saçma. Ama İzmir çok güzel.